Olmaz o.
Neden?
Fiyatını görmedin herhalde.
Gördüm.
Yağmurcuğum bak orada bir sürü elbise var. Onlardan birini al. Vallahi başımız derde girecek bak.
Saçmalama ya. Niye derde girsin ki? Bak yarın getireceğim zaten. Ya Didem hadi ya. Bak gerçekten söz veriyorum sana. Hiçbir şey olmasın diye oturmayacağım bile. Böyle duracağım.
Bilmiyorum.
Hadi ama ya bu zamana kadar hiçbir şey olmadı. Biliyorsun hepsini geri getirdim sana.
İyi tamam. Ama bir şey olursa minicik bir leke dahi üstünde. O zaman bizim bittiğimiz andır biliyorsun değil mi?
Ya endişelenme. Hiçbir şey olmayacak. Söz veriyorum. Can, her şey çok güzeldi. Çok teşekkür ederim.
Beğendiğine sevindim. Yağmur. Ya sen üşümüyor musun? Hava soğuk bayağı.
Yo.
Gerçi çok da soğuk değil. Bir 17 derece falan vardır ya.
Bilmem ki.
Ateş olsaydı ben bilirdim aslında da.
Ne ateşi?
Kamp ateşi. İğrenç. İğrenç bir espri oldu gerçekten. Ya şey ateş ateşi işte hani böyle... Yani ne bileyim böyle insan hastalanırsın, yatak döşek yatarsın falan. Öyle bildiğimiz ateş bakayım bir bakayım. 37.2 falan. Kendime de bakayım. Ben de 37.2. Evet.
Yani birbirimize çok uygunuz. Öyle görünüyor.
Evet. Ben de onu diyorum işte. Boyu boyuma, posu boyu boyuma, suyu suyuma.
Can.
Ben ne söylemek istiyorsam söyleyeyim artık değil mi? Yağmur. Ya biz şimdi beraber takılıyoruz yani. Bir şeyler yapıyoruz. Beraber vakit geçiriyoruz.
Evet.
Ya bunu böyle daha mı, bunu resmi bir şey mi yapsak?
Hmm. Evlenelim diyorsun yani. <laughs>
Gidelim mi?
Gidelim.
Abi senin kızına bak ya.
Ne olacak bu kızın hali ya? Bu saatte, bu geç saatte böyle abuk subuk giyinir mi?
Ayıptır, günahtır ya. Kızın günahına girmeyin. At zar at. At işimize bakalım.
Vay be. Ama olmalıydınız bence yani.
Seninki geliyor.
Vay vay vay, bu saatte bu elbiselerde nereden güzelim?
Yürü git be.
Sen iste ben hem yürürüm hem de giderim be.
Geri zekalılar.
Yengenize laf yok.
Sen mi geldin kızım?
Hayır.
Ne dedin duymadım.
Evet dedim, evet.
Ha, mutfaktayım ben.
Tamam, üstümü değiştirip geliyorum.
Sen yine neredeydin bu saate kadar?
Arkadaşlarla bir şeyler içtik.
Konu komşu laf edecek ha, haberin olsun.
Üf, çok da umurumdaydı.
Bunlar ne yine?
Sevgi teyzenin eltisinin günüymüş, ona yapıyorum.
Ha, bize değil. Biz yine açız.
Kızım niye aç olalım? Dolapta yemek var. Açsan çıkar ye.
E istemem. Ben ikinci gün yiyemiyorum aynı yemeği biliyorsun.
O zaman yumurta kırayım, makarna haşlayayım.
Ya kırma. Anne bana yumurta falan kırma. Makarna da haşlama. Bıktım artık ya.
Kızım ne yapayım? Elimden gelen bu. Sırf evimize 3-5 kuruş daha fazla girsin diye bak görüyorsun yemek yapıyorum.
Anne, biz senin o 3-5 kuruşunla hiçbir zaman zengin olamayacağız. Biliyorsun değil mi?
Yağmur.
Geliyorum.
Kahvaltı hazır anneciğim. Çayın altını yakarsın. Ben şimdi bunları bırakıp geliyorum.
Tamam.
Üf, otur otur çok sıkıldım. Evde misin? İşin yoksa sinemaya gidelim mi?
Tamam ama benim küçük bir işim var önce.
Getirmedin mi elbiseyi?
Ya getiremedim.
Bir şey oldu değil mi? Biliyordum ya, yemin ediyorum biliyordum. Ne yapacağız şimdi?
Ya bilmiyorum.
Üzerine bir şey mi döküldü? Yırtıldı mı? Ne oldu?
Çok kötü yırtıldı ya. Çok, çok özür dilerim Didem. Gerçekten isteyerek olmadı.
Bir de isteseydin bari. Yağmur, nereden alıyorsun, ne yapıyorsun bilmiyorum ama o parayı ödemen lazım. Bak, elbiseyi satış olarak göstereceğim. Etiket üzerinde değil mi hala?
Aha, ben de ama para eksik.
Çok teşekkür ederim.
Etme. O 200 lirayı da bana ödeyeceksin.
Ödeyeceğim, söz veriyorum ödeyeceğim.
Yağmur? Bir şey mi oldu?
Yo kredi kartımı evde unutmuşum da üzerimde nakit yoktu benim. Ben onu beğenmedim, almayacağım.
Anlıyorum.
Neyi?
Elbiseyi, demin bir elbise denedim de almayacağım. İlginiz için çok teşekkür ederim. İyi günler size.
Rica ederim.
Hadi gidelim mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.